Ey bütün dünya! Rab'be sevinç çığlıkları yükseltin. Ona neşeyle kulluk edin. Sevinç ezgileriyle çıkın huzuruna. Bilin ki Rab Tanrı'dır. Bizi yaratan O'dur. Biz de O'nunuz. Onun halkı, otlarının koyunlarıyız. Kapılarına şükranla, avlularına övgüyle girin. Şükredin Ona, adına övgüler sunun. Çünkü Rab iyidir. Sevgisi sonsuzdur. Sadakati kuşaklar boyunca sürer.
Görkemli bir kral, yüce dikilmiş, tüm dünya sevinsin, tüm dünya sevinsin. Işığa bürünmüş, karanlık saklanır, sessizle titrer, sessizle titrer. Tanrımız ne yüce, haydi söyleyin, ne yüce, herkes görecek. Tanrımız ne yüce, sonsuz Tanrı'dır. Zamana hükmeder, ilk ve son odur, ilk ve son odur. Üçlü birliktir, Baba, oğul ve Ruh, aslan ve kuzu, aslan ve kuzu. Tanrımız ne yüce, haydi söyleyin, ne Yüce, herkes görecek Tanrımız ne yüce. En yüce isim, tüm övgüye layık. Kalbimi ver Tanrımız ne yüce. En yüce isim, tüm övgüye layık. Kalbimi ver Tanrımız ne yüce. Tanrımız ne yüce. Haydi söyleyin ne yüce, herkes görecek Tanrımız ne yüce. Tanrımız ne yüce. Haydi söyleyin ne yüce, herkes görecek Tanrımız ne yüce.
Göksel Babam, şükrederek ağzımı açıyorum. Teşekkür ediyoruz Ya Rab, bizi bu ortamda bir araya getirdiğin için, bize konuştuğun için şükrediyoruz. Varlığını övüyoruz. Harika işlerini, mucizelerini bugün ve yarın övmeye devam edeceğiz. Çünkü sen layıksın. Çünkü sen Tanrımızsın ve yaşıyorsun. Bizim kurtarıcımızsın. Senden başka gidecek kimsemiz yok Ya Rab. Sen sığınacak tek limanımızsın. Sen olmasaydın ne yapardık? Şu an nerelerdeydik bilemiyoruz Yüce Mesih'im. Bu yüzden hayatımıza girdiğin için, bizi ağılına kabul ettiğin için şükrediyorum, teşekkür ediyorum Ya Rab. Bugün hizmetimizi yerine getirebilmemizi sağla. Bu zamanda Yüce Mesih'im sana daha çok odaklanmamızı, daha çok bağlanmamızı sağla. Mucizelerini görmeyi sağla Yüce Mesih'im. Karanlığa değil, ışığa bakalım, sana bakalım.
Çünkü sende iyilik var. Çünkü sen merhametlisin. Sen sevgi dolusun. Senin benzerliğine ya Rab bizler de dönmek, dönüşmek istiyoruz. Seninle huzurluyuz, seninle mutluyuz. Bize sağladığın her şey için sana minnettarız Yüce Mesih'im. Tekrar tekrar övüyorum seni ya Rab. Bizleri koruduğun, bereketlediğin için. Ne desek, ne yapsak, ne söylesek az ya Rab. Bizi hiçbir zaman bırakma. Elin daima üzerimizde olsun. Her şey için şükrediyorum ve teşekkür ediyorum. Bizi kendine daha çok çek, daha çok birlik, beraberlik, sevgin aramızda egemen olsun ya Rab. İsa Mesih'in ismiyle diliyorum. Amin.
Dünyada tatmadığım emsalsiz sevgi verdin. Bana kıymetli kuzu, çocuğumsun sen benim. Ya Rab,
Ya Rab,
Ya Rab,
Ya Rab, Ya Rab, İsa, İsa,
Ya Rab, Ya Rab,
Ya Rab, Ya Rab, Ya Rab, İsa.
Ya Rab, Ya Rab,
Yüreğim hiç bilmedi, sahibine kavuştu. Bırakıp tüm yükünü, kutsal ruhunla coştu.
Ya Rab,
Ya Rab,
Ya Rab,
Ya Rab,
Ya Rab,
Ya Rab, İsa, İsa,
Ya Rab,
Ya Rab,
Ya Rab,
Ya Rab,
Ya Rab,
Ya Rab, İsa. Şimdi tek istediğim güzelliğini övmek, yüzüne Bırakıp seni sevdiğimi söylemek. Yara, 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 İsa, İsa, yara, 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 İsa, yara, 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 İsa, İsa, yara, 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 İsa.
Ruhun meyvesi ise
Sevinç, esenlik, sabır, şefkat, iyilik, varlık, yumuşak huyluluk ve öz denetimdir.
Bu tür nitelikleri yasaklayan yasa yoktur.
Mesih İsa'ya ait olanlar.
Doğal benliği, tutku ve arzuları ile birlikte çarmıha germişlerdir.
Ruh sayesinde yaşıyorsak ruhun izinde yürüyelim.
Boş yere övünen,
birbirlerine meydan okuyan,
birbirlerini kıskanan kişiler olmayalım. Galatyalılar beş, yirmi iki, yirmi altı.
Evet, günaydın sevgili kardeşler. Rab e, sizi kutsasın bulunduğunuz yerde. Bugün aslında çok ilginç e, bir şey paylaşmak istiyorum. İkinci Krallar on yedi on sekizi okurken gerçekten Ee, yüreğime Rab dokundu ve bunu paylaşmak istiyorum. Aslında hem bugün sizinle hem de belki başka kişilerle de paylaşacağım. Çok ilginç. Şimdi İkinci Krallar on yediden birkaç ayet okuyayım. Ondan sonra kısa ve kısa ve nokta nokta söyleyeceğim oradaki tehlikeler. Şimdi İkinci Krallar on yedi yedide diyor ki, bütün bunlar kendilerini Mısır Firavun'un boyunduruğundan kurtarıp Mısır'dan çıkaran tanrıları Rab'be karşı günah işledikleri için İsraillerin başına geldi. Çünkü başka ilahlara tapmışlar. Rabbin İsrail halkının önünden kovmuş olduğu ulusların törelerine, gelenek, adetlerine ve İsrail krallarının koyduğu kurallara göre yaşamışlardı. Tabi burada İsrail kralları dediği zaman İsrail kralları kendilerini satmışlardı. Yehova'dan ayrılmışlardı. Bulundukları toplumların ilahlarına göre e, yaşıyorlardı. Bunun için İsrail krallarının koyduğu kurallara göre yaşamışlardı. Yani halk Tanrı'ya değil, krallara göre. Tanrıları Rabbin onaylamadığı, bak onaylamadığı bu işleri gizlilik içinde yapmışlardı. Gizlilik içinde yapmışlar. Bu, bu sözcüğe bakalım. Gizlilik içinde yapmışlardı. Gözcü kulelerinden surlu kentlere kadar her yerde tapınma yerleri kurmuşlardı. Hayır, tapınma yerleri yani kiliseler, tapınaklar. Ve bu yabancı ilahlar için görmeyen, işitmeyen, duymayan ilahlara tapınma yapmışlardı. Her yüksek tepenin üzerinde bol yapraklı her ağacın altına dikili taşlar. Bak, Aşera putları diktiler. Rabbin onların önünden kovmuş olduğu ulusların yaptığı gibi bütün tapınma yerlerinde buhur yaktılar. Yaptıkları kötülüklerle Rabbi öfkelendirdiler. Rabbin bunu yapmayacaksınız demiş olmasına karşın putlara taptılar. Rab İsrail ve Yahuda halkını bütün peygamberler ve biliciler aracılığıyla uyarmış onlara. Bu kötü yollarınızdan dönün demişti. Atalarınıza buyurduğum ve kullarım peygamberler aracılığıyla siz size gönderdiğim kutsal yasanın tümüne uyarak buyruklarımı, kuralı, kurallarımı yerine getirin. Öyle Rab demişti. Ama dinlemediler. Tanrıları Rab'be güvenmeyen ataları gibi inat ettiler.
Tanrı'nın kurallarını, uyarılarını ve atalarıyla yaptığı antlaşmayı hiçe sayarak değersiz, değersiz putların ardınca gittiler. Değersiz, işitmeyen, koklamayan, görmeyen, duymayan, konuşmayan bu değersiz putların ardınca gittiler. Böylece kendi değerlerini de yitirdiler. Çevresindeki uluslar gibi yaşamaları için Rab kendilerine buyruk verdiği halde ulusların törelerine göre yaşadılar. Tanrıları Rabbin bütün buyruklarını terk ettiler. Tapınmak için kendilerini, kendilerine iki dökme buzağı ve Aşera putu yaptılar. Aşera bir kraliçe, bir put, bir bayan put. Gök cisimlerine taptılar. Wow. Baal'a kulluk ettiler. Oğullarını, kızlarını ateşte kurban ettiler. Falcılık, büyücülük yaptılar. Bu, bütün bunlar o bir ulusların adetleri ve töreleriydi. Bak yaptılar. Rabbin gözünde kötü olanı yaptılar. Kendilerini kötülüğe adayarak onu öfkelendirdiler. Evet. Ne kadar ilginç değil mi kardeşler? Ve tabi zamanı e, e, boşa kullanmamak için çok kısa kısa ve ettiler. Ve ben not aldım. Örneğin her şeyden önce halk minnettar değildi. Birinci nokta, halk minnettar değildi. Rab onlara merhamet etti, Mısır'dan çıkardı. Onları kırk yıl boyunca kırk yıl boyunca manla besledi, düşmanlarından korudu, bereket üzerine bereket yağdırdı. Ama halk minnettar değildi. Bu da yedinci ayette. Halk minnettar değildi. Yapılan iyilikleri unuttular. Bu birinci. İkinci nokta, başka ilahlara taptılar. Çok ilginç değil mi? Yedinci ayet. Başka ilahlara taptılar. Onları Mısır'dan kurtaran, onlara on buyruğu veren, sesini duydukları, konuşmalarını duydukları o Rabbi Yahve bıraktılar, başka ilahlara taptılar. Herkes kendine uygun bir şey, sevdiği bir şey yaptılar, taptılar. Ve bu da tabii Rabbi öfkelendirdi. <clears throat> Üçüncü nokta yine sekizinci ayette diyor ki, ulusların, aralarında yaşadıkları ulusların adet, törelerine göre yaptılar. Tabii o zaman aralarında yaşadıkları uluslar Mısırlılardı, Asurlar, Babillerdi. Ve bu Babillerin Mezopotamya'daki bütün o, o mitolojik putlara taptılar. Ve bak ne diyor? Diyor ki <clears throat> Ee, tapınmak için on altıncı ayet kendilerine iki dökme buzağı aşere putu yaptırdılar. Gök cisimlerine taptılar. Özellikle Mezopotamya'da Asurlar arasında gök cisimlerine tapınmak çok önemliydi. Baal'a kulluk etti. Oğullarını, kızlarını ateşte kurban ettiler. Falcılık, büyücülük yaptılar. Görüyor musun? Bütün bunlar aralarında yaşadığı yabancıların, yani Hrist, Yahudi olmayan, Tanrı'ya tapınmayan ulusların geleneklerine göre yaptılar. Çok ilginç değil mi? Bu da çok. O kültüre göre yaptılar. sekizinci ayet diyor. Dördüncü de diyor ki <clears throat> dünya törelerine sarıldılar. Bak aslında bugün dikkat edersek biz de gerçekten az ya da çok bu gelenekler vardır. Tanıdığım bazı Hristiyanlar imanlıdırlar. Gazeteyi ilk alır almaz o astrolojiye bakarlar. Bak bu da bir çeşit falcılık değil mi? Yani geniş zamanımız yok ama geniş anlatırsak birçok Hristiyan bugün, hatta birçok Hristiyan önder bugün aynı gelenekleri yapıyor ve yanlış bu. Evet. Ve diyor ki İsrail krallarının koyduğu koyduğu kurallara göre yürüdüler. Bu ne demek? Çünkü biliyorsunuz İsrail halkı ikiye bölündü. Yahuda krallığı, İsrail kralı. Yahuda krallığı Tanrı'ya daha sadık kaldı. Tanrı'ya boyun eğdi ama İsrail kralları tamamen kendilerini sattılar ve az önce okuduğum gibi bu ulusların gelenek, adetlerine göre ve tanrılarına göre kendilerini verdiler. Ve bu krallar, tanrısız bu kurallar, Tanrı'yı tanımayan bu kuralların koyduğu kurallara göre uydular. Efendim şu tepede bir ağaç var, orada bir tapınma yeri var, orada bir aşere, bir ağaç dikiyorlar. Biz ona tapınacağız ve öyle yapıyorlardı. Bu çok yazık, bu çok yazık, çok yazık. Ve başka bir nokta var. Diyor ki dokuzuncu ayette Rabbin onaylamadığı işleri gizlilik içinde yaptılar. İlginç değil mi kardeşler? Rab bize konuşsun bugün. Biz de acaba, biz de acaba Rabbin onaylamadığı işleri, günah yollarını gizlilik içinde yapıyor muyuz? Bu çok önemlidir. Gizlilik içinde yaptılar ve bu Rabbi öfkelendirdiler. Bu da dokuzuncu ayette. Bak Rabbin onaylamadığı işleri gizlilik içinde yaptılar. Çok ilginç. Çok ilginç. Evet. Rabbin altıncı noktamız var. Rabbin kurallarına uymadılar ve kulak asmadılar. on üçüncü ayet bak. Okudum az önce. Kulak asmadılar Rabbin kurallarına, Rabbin uyarılarına. Ve biz Hristiyan olarak Rabbin uyarıları var İncil'de. Kuralları var. Biz uymamız lazımdır. Kulak asmamız lazım. Dikkatli olmamız lazımdır. Yürekleri <clears throat> on dördüncü ayette bak diyor, yürekleri İnatla doldu. İlginç değil mi? Bak diyor ki ama dinlemediler. on dördüncü ayet. Ama dinlemediler. Tanrıları Rab'be güvenmeyen ataları gibi inat ettiler. Rab onlara peygamberler, biliciler diyor. Yani önderler, hikmetli kişiler gönderdi. Bir düşününüz ki Hagay'a bakın ne kadar uyardı, uyardı, uyardı. Ama diyor dinlemediler. Ataları gibi inatçı oldular. İnat yüreği. Rab bu ruhtan bizi kurtarsın. İnat yüreği. İnat yüreği dinlememek, söz dinlememek, uyarı dinlememek. Ona dikkat edelim sevgili kardeşler. Ve sekizinci ayet diyor ki ataları gibi imansızlık ettiler. Defalarca imansızlık etti ataları gibi. Rab onları çıkardı Mısır'dan. kırk yıl boyunca onlara yardım etti. Ama ufak bir tecrübe karşısında ey Tanrı nerede? İsyan ediyorlardı. Biz onlar gibi olmayalım. Evet. Ve <clears throat> aslında asıl nokta son verirken otuz iki ve otuz üçüncü ayet hakkında biraz konuşmak istiyorum ve e, bitiriyorum. Şimdi otuz ikide diyor ki on yedi otuz ikide bir yandan Rab'be tapınıyor. Bak bir yandan Rab'be tapınıyor. Öte yandan tapınma yerlerindeki yapılarda görev yapmak üzere aralarından rastgele kahinler atıyorlardı. Rastgele kahinler, önderler atıyorlardı. Böylece hem Rab'be tapınıyorlar hem de aralarından geldikleri ulusların ya törelerine göre kendi ilahlarına kulluk ediyorlardı. Ne kadar acıklı bir şey değil mi kardeşler? İkilik içinde hem Rab'be tapınıyor, görünüyor, hem de aralarında gelmiş oldukları o ulusların törelerine göre, ilahlarına göre tapınıyorlardır. Neden bu oldu? Diyor ki rastgele kahinler seçtiler. Rastgele önderler seçtiler. Paulus Timoteus'a demiyor mu? Acele ile el koyma. Acele ile birini atama. Acele ile birini getirme. Ve Paulus Timoteus üçüncü bölümde yazdığı mektupta bu atayacağımız kahinin, atayacağımız önderin özellikleri vardır. Ama bunlar hiç dinlemediler. Kafalarına göre gitti. Rastgele kahinler seçtiler ve bu kahinler belki güzel giyinmişlerdi, böyle, böyle kahin görünür diye açıkça Yehova'ya birkaç söylüyor. Ama gizliden gizliye, gizliden gizliye o ilahlara tapıyorlardı. İlginç değil mi? Hem Rab'be tapınıyor hem de kendi ilahlarına tapınıyorlar. Aslında Bütün bunların kökü bakın çok önemli. Psikolojide bir sözcük vardır. Bilmiyorum. Sinkretizm, sinkretizm yani bağdaştırıcılık. Ve bugün dünyamızda bu çok var kardeşler. Alıyorsun dünyadan bir düşünceyi, İncil'den bir düşünce alıyorsun, kaynatıyorsun ve bir yapıyorsun. Olmuyor. Rabbi hoşnut etmez. Rab'den olmayan, kutsal ruhtan olmayan hiçbir şey Rabbi hoşnut etmez. Biz buna karşı gelelim. Bir de bu sinkretizm aynı şekilde sosyolojide şöyle tarif ediyor. Buldum şeyden, sözlükten. Diyor ki sosyolojide diyor ki birbirinden farklı, ayrı düşünce, inanış ve öğretileri kaynaştırmaya çalışan felsefe bilimi. Ve bu dünya bunu çok överek, aa ne güzel bak burada şu güzel bir söz var, burada çok güzel bir düşünce var, orada başka güzel bir düşünce var. Karıştırıyor, çorba yapıyorlar. Biraz Budizm'den, biraz İslam'dan, biraz sosyalizmden ve çorba yapıyorlar. Rab bundan tiksiniyor. Dünyanın, dünyanın en iyi işleri kirli paçavra gibidir. Kirli, çirkindir Rabbin gözünde. Rab'den olmayan hiçbir şey Rabbi hoşnut etmez. Buna dikkat edelim biz. Evet, biz dikkat edelim. Hiçbir zaman dünyadaki bir düşünceyi alıp İncil'deki düşünceyle birleştirerek yapmayalım ve onu Rab'be sunmayalım kardeşler. Ve böyle bir yürek varsa o yürekte gurur var ve inatçılık var. Rab bizi hem gururdan hem inatçılıktan kurtarsın ve Rab bize lütfetsin ki onun uyarılarına bakalım. Dünyaya değil, dünya felsefesine değil, yalnız Rab'be bakalım. Amin. Rab sizi bereketlesin.
Ya Rab şimdi özellikle buradan gönder bizi. Lütfun ve kutsal ruhunla temizle kalbimizi. Rahatlık ver, rahatlık ver, sen bilir hepimizi. Bizlere teşekkür eder sözlerin için sana. Çünkü yönetir bizleri hak olan doğru yola. Hamdolsun, hamdolsun.
Dostuna bu büyük arana. Sen bizi asla terk etme, koyduğun kalbimize. Şimdi huzurun bizimle girsin evlerimize. Ya Rab sen ol, Ya Rab sen ol, daima yardımcı bize.